Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Bora. Bu videoda sizlerle birlikte Roma Juventus maçının ustası olan doksan altılık Manolas'ı tamamlayıp bir test sürüşüne çıkacağız. Şimdi sizlerle birlikte oyuncularımızı almaya başlayalım. Öncelikle alacağımız ilk oyuncu Stefan El Shaarawy. Kendisi sevdiğim bir oyuncudur. Ee, sol kanat, maksimum fiyat seksen beş bin diyelim. Açık arttırmada bulamadık. doksan bin diyelim. Yine bulamadık. yüz bin diyelim. Evet, doksan bir bine var, görüyorsunuz. Bu hep böyle yani, fiyat tek bir kişi mi koymuş anlayamadım. Neyse, biz doksan bir bine alalım arkadaşlar. Şimdiki ismimiz Manolas olacak. Ee, pardon, bir Khedira'yı alalım önce. Ee, Khedira şöyle doksan bir diyelim. Maksimum teklif, e, yüz yetmiş bin olsun. Evet beyler, yüz kırk bine var. yüz kırk bine Khedira'mızı da alıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, doksan üçlük Manolas'ımızı asıl şimdi yükselteceğimiz bey, e, beyefendimizi alıyoruz beyler. Şöyle yapalım. Evet, yedi yüz doksan K. Aa. Beyler, pazar yenilene kadar, e, yenilenene kadar bir birazcık şöyle, ha tamam. Evet, vatana millete hayırlı olsun. Manolas abimizi de aldık. Şimdi şöyle bir öncelikle bunları kadroda göstermek istiyorum. Ee, bende zaten Douglas Costa vardı, etkinlikten çıkmıştı şöyle. Ee, Douglas Costa böyle oluyor beyler. Khedira'yı koyalım. Khedira kadroda böyle oldu. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Ee, Douglas Costa'yı hiç denemedim. Haberiniz olsun yani. İyi mi bilmiyorum ama özellikleri fena değil. Ee, başka kim vardı? El Shaarawy vardı. El Shaarawy'yi de şöyle koyalım. El Shaarawy'nin kartı büyük ihtimalle iyidir zaten. Özellikleri de bayağı hoş. Evet beyler, şimdi de doksan üçlüğünü koyalım Manolas'ın. Manolas'ın doksan üçlüğü bu şekilde beyler. doksan sekiz oldu kadroda, bayağı iyi. Evet beyler, hazır mıyız? Are you ready? Ananı avradını. <laughs> Ee, bir dakika, pardon, şunları almayı unuttuk. Şöyle şurayımıza, e, şuraya bir Inui'mizi koyalım. Ya da bir Brahim'i koyalım. Çünkü Manolas'ı kadroda bakalım nasıl olacak. Ee, evet, buraya da Ziyech'imizi koyalım. Gelelim beyler buraya. Evet. Artı iki savunma, artı iki reaksiyon, gerçekten güzel bir boost. Şu an ben, e, oyunda bir test ettim yani, e, birkaç dakika önce karşıma gelmişti bu arkadaş. Şu an gerçekten kötü yani, topa falan hiç atılamıyor, bir şey yapmıyor. E, ama yani bunu düzeltirler, haberiniz olsun. E, mesela Tots döneminde Vertonghen falan çok kötüydü, acayip kötüydü. E, sonradan düzeldi Vertonghen. E, aynı şekilde Azpilicueta da öyle. Evet, şimdi alıyoruz. Hop, vatana millete hayırlı olsun beyler.
Evet, of çok güzel duruyor be. Şöyle bir S S'imizi de alalım. Tamam, maşallah hocam, maşallah, güzel güzel. Evet beyler, bir de seçkin hediyelik veriyor burada. Bu seçkin hediyelik her oyuncuyu tamamladığınızda bir tane seçkin hediye verecek, e, usta oyuncuları. Şöyle beyler size göstereyim. Şurada tur efsanesinde, e, yedi tane seçkin hediyelik verdiğiniz zaman, e, yedi tane seçkin hediyelik koymanız lazım. Yani bütün oyuncuları önce bir tamamlayacaksınız, sonra tur ustasını alabileceksiniz, haberiniz olsun. Şimdi Manolas abimizi şuraya bir koyalım. yüz bir oldu. İyi güzel. Oo, yalnız bayağı arttı ha adamlar. Beyler ciddi ciddi bayağı arttı benim adamlarım. Ee, Alaba yüz iki oldu. Otamendi doksan sekiz oldu. David Luiz yüz iki oldu. Gelson doksan dokuz oldu. Süper. Bir de şuraya bir şey koymaya deneyelim. Dembele'yi koymaya deneyelim. Bakalım o zaman da artacak mı defansta? Yok beyler, defansta artmıyor. O zaman şuraya bir Pablo Fornals'ımızı koyalım hız almak için. Evet beyler. Manolas'ın özelliklerine bir bakalım. doksan sekiz sprint, doksan dokuz hızlanma, doksan dokuz güç, doksan iki kafa vuruşu, yetmiş şut gücü, doksan bir pozisyon alma, yüz üç müdahale, yüz on iki markaj, yüz dokuz reaksiyon, doksan sekiz agresiflik, yüz iki farkındalık. Bayağı iyi yani. Şu an güzel bir kart gibi duruyor. Yani özellik olarak iyi ama oyun içi pek iyi değil şu anlık, haberiniz olsun. Evet beyler. Şöyle göstereyim. Kadrom bu şekilde oldu. Sağ açıkta Mata doksan beş olacak. Ee, Kantem pazarda bekliyor. Ee, Douglas Costa çıkmasaydı eğer ben bunu tamamlayamıyordum. Ee, o yüzden bekledim yani. Ee, Kante'yi de satayım dedim. Sonra baktım, e, Douglas Costa bana çıktı. Ben de dedim Dybala'yı satayım, öyle alayım. Ha, bu arada şunu göstereyim. Ee, Gerrard'da da bayağı iyi gidiyorum. Gerrard'ım da bitmek üzere beyler. Şöyle. Ee, şunu da göstereyim. Şöyle beş tane etkinlik tamamladım. iki tanesi kaldı. Ee, Roma oyuncusunu alabilirdim aslında ama direkt, e, videosunu çekmek istediğim için, e, bunu beklemeyip sizlere hemen bir seri bir şekilde video çekmek istediğim için, e, direkt böyle bir şey yaptım. Evet beyler, engelli taktikte oynamaya çalışacağım. Şimdi bizdeki herhangi birine karşı. Ee, şimdi bir bakalım. Beyler bu arada oyun kasarsa kusura bakmayın, şarjım az yani, sırf seri bir şekilde çekelim diye bunu yapıyorum. Evet, hedef oyuncu diyelim. Kontra atak diyelim. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah oyun kasmaz ama büyük ihtimalle bir kasacak yani. Ee, yapacak bir şey yok. Yine de videoda daha az kasma gözüküyor yani, kasma belli olsa da. Ee, tekrardan kusura bakmayın.
Ee, video programı falan filan işte şarj az olunca böyle oluyor. Eren abinin kadrosu beyler. Kendisi de iyi bir abimiz. Baya kadrosu falan baya iyi. Şöyle Manolas'ımıza verelim beyler. Manolas gel abi. Evet, driblingi yetmiş beş beyler. Haberiniz olsun. Ee, aa, Manolas'tan başlattı hata. Ben de geri dönüp Manolas'ı atacaktım. Evet beyler, Griezmann. Griezmann. Manolas. Evet, Rodriguez. Griezmann. Şöyle bir Pirlo'ya atalım. Pirlo geri dön abi. Ha, tamam Manolas. Manolas. Manolas'ın kısa pasında yetmiş beş olması lazım. Ee, Alaba. Evet bakalım ruleti nasıl bir hızla yapıyor. Pardon, ruleti yapamadım. Beyler bu arada e, videoya haksız yere mesela dislike atıyorsunuz, anlamıyorum. Artı doksan beş oyuncusu çekiyorum. Yani yaş deseniz e, dislike atanların yaşı da zaten bu yaşlarda. Hatta benden küçük oluyorlar genelde. E, şey lise ikiye gidiyorum. E, ayrıca yani videonun içeriği deseniz videonun içeriğinde bir sıkıntı yok. Argo deseniz yani argo elimden geldiğince kullanmamaya çalışıyorum ve de e, yani böyle bir götüm falan da kalkmış değil beyler. Herhangi bir sorun olmamasına rağmen böyle yapmanız beni üzüyor cidden. Ee, videoyu izleyip de emeğe saygı olarak bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Sürekli yani kötü oluyor böyle. Ee, yani izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bir like atsanız mesela, şunu bir şöyle yapalım. Yandan mesaj geliyor ya sürekli. Engel şey uygulamayı kapatacağım aslında var ya, diğer ya sikeyim. Aptal aptal da şeyler yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sizi kırmak istemiyorum ama lütfen mantıklı şeyler yazın. Şöyle Brahim, ben de dalmışım gidiyorum. Neyse, Manolas'a burada fazla top getiremedik. Oyun kasmadığına göre bir maç daha atabiliriz. Ee, bu sefer sezona gireceğim beyler. Şöyle sezonumuza girelim. Pardon. Sezon. Tamam abi. Ne olsun? Temel olsun. Temel olsun. Bizim olsun. Hadi bakalım Manolas nasıl bir oyuncuymuş. İlk maçta tam olarak test edemedik. Çaykur Rizespor'a karşı oynuyoruz. Evet. Griezmann baba başladı. Brahim Bey'e pas verdi. Pirlo. Manolas tamam. Asıl adamımız topu aldı. Şimdi ilerliyor. Evet bakalım rulet hızı nasıl. Yani çok da yavaş değil beyler ya. Öyle yani. E, dribbling'i yanlış hatırlamıyorsam yetmiş beşti ama ona bir tekrar bakarız. Oo, yalnız falsolu vurur diye şey yaptım. Bayağı kötü vurdu bu arkadaş. Evet, Kurt. Kurt. D J Hırri'nin üstüne geldiği için göremedik.
Ee, evet Rodriguez. Faul yok hocam, devam. Beyler FIFA'da gıcık olduğum şeylerden biri de faul olduğu zaman hani üstte bir tane e, şey e, ne denir? Bir tabela tarzı bir şey gösteriyor ya. Orada ben direkt duruyorum mesela ama oyuncular kendiliğinden hareket ediyor topa doğru. Bir şey anlamıyorum yani, geri çevirmeye çalışıyorum, çevrilmiyor. Evet. Şöyle Manolas abimiz. Oo, güzel çalım attı ha yalnız baya. Manolas. Hocam o çalıma gol yakışırdı be. Evet beyler, ortada Manolas var mı diye bakmaya çalışıyorum. Manolas baba sen nereye gittin ya? Evet beyler. Otamendi. Brahimi. Brahimi'nin pası Manolas'a. Manolas, Manolas, Manolas'tan güzel hareketler. Şimdi ceza sahasından bir şut ve gol. Çok güzel vurdu. Cidden harika vurdu beyler be. Bravo Manolas. Evet Pirlo. Manolas, Manolas açıl oğlum. Bir kaymanı da görelim. Hayda. Evet Manolas gel abi buraya. Beyler bir de Manolas'ın bir uzun pasını deneyelim. Şöyle tamam, gayet klas vuruyor beyler, sıkıntı yok. Şöyle Mata ile topu alalım. Geriye döndürmeye çalışalım. Beyler boyu da uzun yani frikiklerde güzel bir avantaj sağlayacaktır. Ee, ben ya Azpilicueta ya Vertonghen ya da bunu alacaktım. Ee, bunu almaya karar verdim. Zaten bana gördüğünüz gibi yani ucuza patladı bayağı. bir nokta bir milyon civarı bir şeye patladı. Evet Manolas, Manolas vurdu, top dışarıda. Ee, yani olmazsa ben bu arkadaşı satarım etkinlikten sonra, düzelmezse eğer. Ee, dediğim gibi videonun başında anlattığım gibi şu an kötü bir kart. Ee, ama sonradan E A işte güncelleme falan yapıyor, düzeltiyor onları, o sıkıntı değil. Düzelmezse satarım. Ee, a- yorumlara yazarsınız Azpilicueta mı alayım, Vertonghen mi alayım? Ee, aralarında beş yüz K kadar bir fiyat farkı var. Ee, Azpilicueta bayağı özellik olarak bayağı tokatlıyor. Ee, ondan sonra verdiği özellik olarak da tokatlıyor. Yani Azpilicueta artı iki müdahale artı dört orta veriyor. beş dört bir yan taktik yapıp e, sol açığa Martial alma gibi düşüncelerim var. E, doksan üç veya doksan beşlik. Mesela artı dört ortası e, Mata ile Martial'i en az artı bir arttırır. Müda- verdiği müdahale de benim defansları artı bir arttırır en az.
Bu arada biz oyundan koptuk. Manolas'a vermedik konuşurken. Ee, Vertonghen'le saldırganlık ve dört farkı, e, yanlış hatırlamıyorsam saldırganlık ve farkındalık veriyor ama artı dört farkındalık mı artı dört saldırganlık mı emin değilim. Ee, siz bir yazın, Manolas mı Azpilicueta mı Vertonghen mi, hangisini kullanayım kadromda. Ee, video sonunda da kadromu gösteririm size. Manolas çok güzel vurdu. Bravo sana Manolas, koca yürekli adam. Evet, ismini okuyamadığım adam. Kveke. Öyle okunuyor herhalde. Evet, Manolas. Manolas. Şöyle geçelim. Uzaklardan bir şut denemesi. Manolas top dışarıda. Biraz daha pasını falan denemek istiyorum. Defansif özelliklerini hiç deneyemedik. Ee, onlara da bir bakalım. Şöyle Pirlo abimiz pası versin. Oyunda haritada yok ki. Kime pas atacağım göremiyorum yani. Evet beyler, Manolas. Manolas'tan güzel bir hareket. Oo, yalnız bayağı güzel hareket yaptım ha. Hayda, kaptırdı. Tamam, geri aldı. Beyler omuz falan gayet güzel yani müdahale olarak. Şu an benim gördüğüm kadarıyla. Dön hocam. Vur hocam. Vurdu. Akkan kurtardı. Beyler bu arada emeğe saygı olarak eee, vi- videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yedi yüz abone olmuşuz, hepinize teşekkür ediyorum. Eee, şöyle topumuzu aldık. Eee, bizim Manolas abimiz nerede? Burada. Tamam abi. Eee, şu an Manolas videosu çeken ilk kişi benim galiba. Eee, ya Türkiye'de ya da eee, normal YouTube'da olması lazım. Tam emin değilim. Evet beyler, videomuz bu kadar olsun. Tekrardan bir özelliklerine ve kadroma göz atayım. Beyler bu benim yan taktiğim olacak. Ee, Kante geldiği zaman, Kante şu an pazarda. Geldiği zaman bu taktikte doksan dokuz olacak. Bu taktikte oynayacağım. Ee, Pablo Fornals yerine şimdilik Kante olacak. Kante'nin yerine de e, Gerrard kasıyorum gösterdiğim gibi. Gerrard gelince kadro bir yüz falan olur yani. Ee, herhangi bir öneriniz varsa yazın, e, kadroyla ilgili ve oyun, e, videolarla ilgili öneri, görüş, şikayet Facebook grubuyla da ilgili olur. E, veya konuşma tarzımla ilgili, işte videoyu anlatış tarzımla, e, betimleme tarzımla ilgili bir şikayetiniz, bir öneriniz varsa, e, bana lütfen ulaşın. E, izlediğiniz için teşekkür, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki anında, e, videolardan haberdar olabilirsiniz. E, ve de videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.